Merhaba. Bugün biraz e, detoksla ilgili e, paylaşım yapmak istedim. Şimdi çok e, detoks programları var. İşte herkes bir detokstan bahsediyor. E, zayıflamak için detoks yapılıyor. E, bu bir arınma işlemi tabii. E, zayıflamak için değil, vücudumuzda birikmiş olan toksinleri atmak için detoks yapıyoruz. Çünkü eğer bunları dönem dönem atmazsak, yapmazsak e, bu işi, e, bu toksinler birikiyor vücudumuzda ve bizim sağlığımızı etkiliyor elbette. Şimdi bu vücutta toksin birikmesinin belirtileri neler? Bunu nasıl tanıyabiliyoruz? Birçok belirtisi olabilir. Her şeyden önce bu kişilere göre değişebilir. Yani bu belirtilerin hepsini her bedeninde toksin birikmiş kişi yaşayacak bir şey yok. Bu mide bulantısı olabilir, bağırsaklarda işte kabızlık veya ishal sorunu olabilir, eklemlerde ağrı olabilir, baş ağrısı olabilir, yorgunluk, halsizlik zaten olur. Ee, efendim söyleyeyim, e, mide bulantısı, kusma olabilir daha ileri safhalarda. Mesela ben bugün bu belirtilerin bir kısmını yaşıyorum. İşte ciltte sorunlar olabilir. Ee, ne yaşıyorum? Ben işte sabah kalktığımdan itibaren midemde bir hassasiyet vardı zaten ve günün iler, ilerleyen saatlerinde bu bir ciddi mide bulantısına dönüştü. Bir hafif baş ağrısı, görüşte bir bulanıklık e, ve vücudumda küçük küçük o zonamsı şeylerin çıkmaya başlaması. Bu benim vücudumda e, inflamasyonun arttığının ve toksin birikmeye başladığının belirtileri. Ne yapmam gerekiyor bu durumda? Hemen bir kere zaten yediklerime bakmam gerekiyor. E, stres seviyeme bakmam gerekiyor. Yani nelere sinirleniyorum, neleri kontrol altına almalıyım. E, uykuma bakmam gerekiyor. Nasıl uyuyorum? E, gece geç saatlere kadar e, oturup e, işte o uyumamız gereken, bizi iyileştiren ve yenileyen hormonları ürettiğimiz gece on ile iki arasında uyanık mıyım? Ve sabah on bir on iki kadar e, aslında kalkıp hareket etmem gereken zamanlarda uyuyor muyum? Buna bakmam lazım. E, zihnimde oluşan toksinlere bakmam lazım. Yani toksinler aslında bizim e, o e, zehirli düşüncelerimizin de e, yol açtığı bir durum bu bedenimizde toksin oluşması. Ne kadar hareket ediyoruz? Ne kadar esneyiz? Vücudumuzu ne kadar esnetiyoruz? Doğru nefes alıyor muyuz? Çünkü bu arınma işi hem yediklerimizle, hem nefes çalışmalarıyla, hem stresimizi doğru yönetmekle ve ilk önce tanımakla elbette, hem uykumuza dikkat etmekle ve de aromaterapiden faydalanma yoluyla bu toksinlerden arınabiliyoruz. Şimdi herkes bu detoks programlarına katılamıyor tabii ki, böyle bir şey mümkün değil. E, fakat bu belirtileri gördüğünüzde bir kere yapacağınız e, bende olan bu e, işte mide bulantısının, ciltte oluşan sorunların, e, halsizliğin, yorgunluğun, ortaya çıktığı durumlarda yapacağınız şeylerden bir tanesi e, yemek olarak buruk ve acı tatlara yönelmek. Bir kere tatlı, e, efendim tuzlu, ekşi gibi tatları hemen hayatımızdan çıkartıyoruz. Et, kırmızı et asla yemiyoruz. Bir kere kırmızı et inflamasyonu arttıran bir durum. Ee, işte bunun dışında ne yapıyoruz? Yeşil yapraklılara yöneliyoruz. Çünkü bu buruk, e, acı tatlar yeşil yapraklılarda acı tatlıdır onlar. İşte buruk tatlar nedir? Mesela şu anda hemen kendime bir ada çayı yaptım. Mesela ada çayı detoks programında kullandığımız bir çay. Ama bunu e, herkes içmemeli. Mesela bir vata tipiyseniz ve detoksa ihtiyacınız varsa buruk tatlar sizin bu belirtilerinizin artmasına sebep olur. Orada başka şeyler veriyoruz. Ama benim gibi bir pita artışı, ben pitayım çünkü ve şu anda pita mevsimindeyiz. Ateş elementinin hakim olduğu ve bu benim yaşadığım belirtileri artabileceği bir mevsimdeyiz. Dolayısıyla bu buruk e, çay, ada çayı benim için şu anda ideal. Ben bundan bir bardak içtiğim zaman zaten hemen halsizliğim gidiyor, mide bulantım gidiyor ve hep birazcık düzelmeye başlıyor. Ama bunun yanı sıra neler yapabiliriz? Nefes çalışmalarından faydalanabiliriz arınmak için. Arınma sadece yediklerimizle ilgili değil. Nefes çalışması yapıyoruz. Ee, çalışıyoruz. Ee, aromaterapiden, aromaterapiden faydalanıyoruz. Yogadan faydalanıyoruz. Birkaç yoga duruşu bizim vücudumuzdaki toksinleri atmamız için çok çok işe yarıyor. Ee, evet, ez cümle bu detoks programları kişisel programlardır. Herkesin sıkıntılarına göre, yaşadığı belirtilere göre özel olarak düzenlenmesi gerekir. Ee, sağlıklı günler diliyorum.